Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Bugün balığa çıkmadım, hafta sonu. Balık da az zaten. Bugün evde kendime kaşık hazırlamak için malzemeler sipariş etmiştim. Kaşık hazırlayacağız acemi bir şekilde, amatör bir şekilde elimizden geldiği kadar size de anlatmaya çalışacağım. Şu internetten sipariş verdiğim bir tane plakalık paslanmaz, gayet de güzel paslanmaz bir saç. Maliyeti 64 lira. Şu da hologramlı bant. Bunun da maliyeti 34 lira. Bize lazım olacak işte işaretlemek için kalemimiz, cetvelimiz, kesmek için teneke makası ve ben şöyle bir kesmeye çalıştım. Belli bir yere kadar kestikten sonra makas yürümüyor. Ben büyük bir ihtimalle burayı komple böyle jet taşıyla bir kenarını kestikten sonra şu gördüğümüz kaşıkla üzerini şu şekilde koyup cam kalemimizle markalayacağız. Markaladıktan sonra hepsini teker teker kesmeye çalışacağım. Bu hologramlı bantlarla da işte bazı yerlerine ufak böyle bantlardan yapıştırarak böyle daha görünür bir hale getireceğiz kaşığı. Hadi bakalım başlayalım. Kenar parçalarını şu şekilde kesip ayırdıktan sonra şöyle bir tesviye yaptım. Şu kenara işaretledim. Bu şekilde düzgün bir köşe çıkarmak istiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Ama dikkatli olmak lazım. 0,5 kalınlığında bir sac olduğu için jilet etkisi yapıp elinizi kesebilir. Şu an telefonla tek başına çekmeye çalıştığım için şekilden şekile giriyorum. Ama yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi şu bizim kaşığın boyunu ölçelim. <coughs> 85 milimetre, yani 8,5 santim falan giriyor. Sacımızı Buradan 8,5 işaretleyip boydan boya tekrar keseceğiz. Şimdi arkadaşlar şu plakalığın kıvrılmış kenarı kesmeye biraz mani oluyordu. Şu şekilde yan keskiyle açtım. Açtıktan sonra şu saç makasımla kenardan kesip küçük parçalar alıp tekrar boylu boyunca devam edeceğim. Şu şekilde işaretledim. Kesebilmek için yine şu kenarı karga burunuyla şu şekilde açmam lazım. Evet. Açtık şimdi. Tekrar düz bir şekilde kesmeye çalışacağız boydan boya. Aslında böyle düz plaka saclar da var. Da yani ben denemek için böyle bir saç sipariş ettim. Onunla bir deneyelim bakalım. Olursa ne hala, olmazsa denemiş oluruz. Şu şekilde devam ediyoruz. Makasın işliği gidebildiği kadar gidiyoruz. Şu an gitmiyor. Tekrar şuradan bir parça çıkartalım. Şu çıkan parçanın şu kısmını da tekrar kaşık olarak değerlendirebiliriz. Evet. Şu an sacımızı ortaya çıkardık. Şöyle alan açalım. Şimdi kaşığımızı şu şekilde yerleştirip markalayalım. Şu şekilde delik yerlerini de işaretleyelim.
Aşağı yukarı kaşığın genişliği de 12 milimetre, yani 1 santim kadar. Yani buradan tahminimce 52 santim geliyor. 1 santim olsa 50 tane, yani 40 küsür tane kaşık çıkacak. Yani 100 liraya 40 küsür kaşık yapmış olacağız. Tanesi kaç liraya geliyor? Şöyle işaretleyelim. Evet, devam ediyoruz. Tanesi kaç liraya geliyor dedik. Aşağı yukarı 2 liraya falan geliyordur. 2 lira olsa 40-80 yapar. Yani bu şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle bir 10 tane işaretledim ben. Bu 10 taneyi ufak ufak çıkaracağım. Şöyle bir tane çıkardım. Şu şekilde çizgilerin olduğu yerden tekrar söylüyorum. Dikkat edelim, elimizi ayağımızı kesmeyelim yapacak arkadaşlar için. Bu şekilde hepsini tek tek keseceğim. Evet arkadaşlar, şu an 10 tane kestik, üst üste koyduk. Gördüğünüz gibi delik delme aşamasına geçtik. İğnelerin ve halkaların takılacağı delik. Ben de matkap var, matkapla delmeye çalışıyorum. Siz tek tek bir ince çiviyle delebilirsiniz.
Şu şekilde. Tek tek delmek daha mantıklı elimizdeki şablon sayesinde üzerine koyarak. Diğer türlü delikler kayabiliyor. Hepsini bunları tek tek deleceğim. Sonra şu kenar rötuşlarını yapıp boyasını temizledikten sonra şuradaki hologramlardan birkaç tanesini denemelik olarak yapıştıracağım. Sonucu hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, kaşıkları tesviye ettiğim deliklerini falan. Şu an hologram bir tane şöyle yapıştırdım, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle bir tane daha yapıştıralım. Bir tane sarı yapıştıralım. Tesadüf tam sipariş ettiğim bantlar kaşık genişliğinde gayet de güzel. Şu şekilde. İğnenin deliklerini olduğu yeri açalım. Şöyle. Şöyle. Şu kenardaki fazlalıkları da keselim. Şu şekilde. Arkadan kesmek daha iyi. Şöyle. Bir tane de kırmızı yapıştıralım. Kırmızı olsun. 3 kuruş pahalı olsun.
Kendi imkanlarınızla takılıyoruz. Ha, uğraşmak istemeyen direkt gider, parasını verir. Hazır kaşıklar var, onlardan alır ama bizimkisi biraz, nasıl diyeyim, kendini tatmin etme diyelim. Çünkü kafaya koyduk. Biz bunu yaparız diye. Bakalım. Şu an fena da gözükmüyor. Şöyle. Şöyle kırmızı. Şuraya halkaların birine halka, birine de iğneyi takıp o şekilde bir de bakalım. Evet arkadaşlar, sonuç olarak bu. Şöyle. Ve kırmızımız. Görüyor musunuz ne kadar acı. Bugünlük de bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın, abone olun. Beğenmediyseniz de canınız sağ olsun. Bir başka videolarda görüşmek üzere.